Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte paket açılımı yapacağız. Bildiğiniz üzere T O T S, Bundesliga T O T S sezon oyuncuları ve e, Süper Lig T O T S sezon oyuncuları geldi ve ben bunlara e, yetişemedim açıkçası. Süper Lig T O T S'lardan e, Osimhen ve Sanchez çok önemli. Abdülkadir, Abdülkadir Bardakçı'ya belki paramız yeter ama diğer ikisi paketlerden çıkmadan alma şansımız pek yok gibi. Ee, öncelikle üç tane bir bölü dört seksen bir artı nadir altın oyuncu paketlerimiz var. Onları açacağız arkadaşlar. Bunlardan genelde çok iyi şeyler çıkmıyor ama bazen atabiliyor bir umut. Deniyoruz. seksen ikiye yedi paketi parlıyor. Meet ya da Kirby. Kirby. İkisinden biri gelecek. Meet geldi. Yanına biri var mı? Yok. seksen üçe üç nadir altın oyuncu paketi açıyoruz. Ee, yani şu an çok fazla T O T S oyuncular var piyasada. Hem Süper Lig, hem Bundesliga, hem Bundesliga Kadın Ligi. Yani orada bir sürü kötü oyuncular da var. Onlardan birilerini atıyor olması lazım. Dediğim gibi bu cumadan itibaren üç günlük bölümde paket açamadım. Bundan kaynaklı da bu T O T S'un bu haftaki serisine pek yetişemedik arkadaşlar. Daha önce Bundesliga ve Bundesliga diyorum. Ee, Kadın Ligi. Evet, bir tane T O T S geliyor şu an. Bakalım kim geliyor.
Kadın Ligi'nden, e, Premier Lig ve Premier Lig Kadın Ligi'nden gelen oyuncularda genelde on bir çekiyorduk ama Zen, Zenter yani doksan üç, doksan dört, doksan dörtlük kalecimiz vardı zaten. O yüzden bunun bizim için çok bir avantajı olmayacak. Ama tosu çektik mi? Çektik. Böyle düşünebiliriz. Buradaki satılabilir altın paketleri Vardy'den geldi arkadaşlar. Vardy'ye başlamıştık bildiğiniz üzere. Parladı mı ya, ben mi yanlış gördüm? Evet, parlamış. Satılabilir, satılabilen son altın paketi açıyoruz. Üst düzey karma oyuncu paketi açıyorum. Şimdi satılabilen oyuncu paketlerinde de T O T S çıkarmak biraz zor. Yani çünkü düşünsenize burada satılabilen bir Osimhen çıkarıyorsunuz bir nokta sekiz milyon. Jumbo Premium altın paketi açalım.
Kadro kurma alanı doluyor arkadaşlar. Yani ben bir tost çıkarırız diye düşünmüştüm ama o bir tane Bundesliga tostu dışında tots çıkaramadık açıkçası. Kadro kurma alanı doldu. Herhangi bir tots paketi, paket, takas paketi konuşamadım bir türlü. Bakalım buradan ne geliyor. Lig bir Fransız S G B kim var ki orada? İyi bir şey gelmiyor sanırım. Yok, yani oynatacağımız bir oyuncu değil. Klaus'u da kadroya kattık. Ve son olarak mücadele paketi açıyorum. Bununla birlikte de kadro kurma alanı doluyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Amacımız tost çıkartmaya devam etmek. Burada istediğimiz gibi tostlar çıkmadı. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.